Merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz beyaz şamdanlarımı sprey boyayla boyayacağım. Boya olarak da iki renk için Polisan'ın akrilik boyalarını seçtim. Bir diğeri de özel kullanım amaçlı olan altın varak. Ama önce eldivenlerimi giyeceğim. Eldiven olarak da Polisan'ın X7 eldivenini kullanıyorum. Şöyle hemen eldivenlerimi taktıktan sonra şunları kenara alacağım. Sonra kırmızıyla başlayabilirim. Şöyle çeviriyorum. Kuruduktan sonra ikinci katımı atacağım. Daha sonra da diğer rengime geçeceğim. Gri ile devam edeceğim. İyice çalkaladım. Evet, ilk katı tamamladım. Kurumaya bırakacağım ve tekrar bir kat daha boyama yapacağım sonra. Altın varakla devam ediyorum. Güzelce çalkalayacağım. Biraz kaldırabilirim. Şöyle. İlk katı tamamladım. İkinci katı da boyadıktan sonra bunlar için çok güzel bir yer düşünüyorum. Artık yerlerine yerleştireceğim.